Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük mavi yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirinler derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı. O kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi ele geçireceğim. Hepinizi. <laughs> Um, um. Uh, sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. O zaman, o zaman pişman olacaksınız.
Bir gün ormana yolunuz düşerse etrafı dikkatlice dinleyin. Belki Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Bütün hayatım boyunca yaşlı devin kayıp hazinesini aradım. Peki ama elime ne geçti? Yalnız yorgun ayaklar ve bir hazine dedektörü. Bu alet canımı sıkmaya başladı artık. Hey, ne oluyor? Hey, hey, bekle. Yavaş dur. Dur biraz yavaşla. Dur. Ah, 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 ah. Buna inanamıyorum. O yaşlı devin kayıp hazinesini sonunda buldum. Hepsi benim, zengin oldum.
Dur, günahkar.
Ah, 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 sen de kimsin?
Ben yaşlı devin ruhuyum. Sen de şeytan ipsin.
E, tabii hiç kimse mükemmel değildir.
Hiç kimse bu hazineye layık olduğunu ispat edemediği sürece ona el süremez.
Ha, ama ben buna layığım. Ben, ben, ben...
Öyleyse bunu ispat et. Gecenin karanlığında gölgelerle savaş ve bana üç şey getir. Dev akbabanın bir tüyünü, volkanın ateşini getir ve o ünlü mavi elması da getireceksin, tamam mı?
Ama ama bu, bu imkansız efendim.
Şöyle de olabilir. Yani <laughs> eğer temiz yürekli asil bir kızla evlenirsen o da olur.
Ama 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 bu imkansız bir şey efendim.
Biliyorum. Ben diyeceğimi dedim sana.
Ah, bekle. Ah, aç kapıyı. Aç bana bir şans tanı lütfen.
Şifre.
Esas parilla. Durun. Susun, kendinize gelin. Bildiğiniz gibi yakında Şirin Baba'nın doğum günü var. Bunun nasıl kutlayacağımızı kararlaştırmamız gerekiyor. Evet. Evet. Susun, susun. Tek tek konuşun.
Güzellik yarışması yapalım.
Ben bundan nefret ederim.
Kek yeme yarışmasına ne dersiniz çocuklar?
Kekten nefret ederim.
Ay, aa, uyuklama partisi verin.
Partilerden de nefret ederim.
Serenat'a ne dersiniz?
Ben... Uyuklama bağırmaktan nefret ediyorum.
Aa, buldum. Neden yeteneklerimizi birleştirip bir şov hazırlamıyoruz arkadaşlar? Ha, neden?
Aa, evet çok haklısın. Herkes kendi yeteneklerini sunsun.
Eğer Şirin Baba'ya sürpriz olsun istiyorsak bunu gizli tutmalıyız Şirinler.
Aa, doğru söylüyor.
Evet, doğru.
Evet anlaştık. Sabah ilk iş pratik yapmaya başlıyoruz. Tamam. Karar verilmiştir.
Pratik mi? Benim buna ihtiyacım yok ki.
Ha, pratik olayı oturtur Şirin'i.
Pratik can sıkar.
Pekala Şirinler. Şimdi hep beraber çalışmaya başlıyoruz. Hadi başla.
Tavuk Şirin caddeyi niye geçer söyle bakalım.
Ee, çünkü peşinde on yumurta var. <laughs> Ve şimdi karşınızda Obur Şirin. Obur, ne oldu? Dur, Obur sinirli misin?
Hayır. Açım.
Şirine, sen de bir an önce Şirin dansı için çalışma yapmaya başlamalısın.
Ay saçmalama. Benim çalışmaya ihtiyacım yok, kuş değilim.
Ama Şirine, eğer çalışmazsak istediğimiz kadar başarılı olamayız.
Yapma usta Şirin, herkes dans edebilir. İzle bak. Dans müziği lütfen.
Şimdi anladın mı Şirine? Çalışmalıyız.
Hayır, çalışmayacağım. Sadece biraz ısınmak istiyorum. Tamam, tamam Şirinler. Bütün marifetlerinizi gösterin. Oo.
Ay çok komik.
Aa, çok yakında bir yıldız olacağım. Dans etmenin daha kolay bir yolu olmalı mutlaka. Eminim kolay bir yolu vardır. Aa!
Ah, temiz yürekli asil bir kız Sevin. İşte yardım geldi hayatım, buradayım.
Aa, bir şeytan.
Ay yo, ama sıradan bir şeytan değil. Rüyalarını gerçekleştirebilirim şekerim. Şirin dans kraliçesi.
Sen neden ne demek istedin?
Çok basit, izle bakalım. Bu özel pabuçlarla köyün en ünlü dansçısı olacaksın. Ve de en iyisi, provaya da hiç gerek yok hayatım. Hadi dene bakalım.
Ah, vay canına, dans ediyorum. Evet, yapabiliyorum.
Tanrıça gibisin.
Ah, sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Ah, hiç gerek yok hayatım. Bir gün bu borcunu ödeyebilirsin, merak etme.
Ah, evet, bu konuda çok haklısın.
Güzel. Au revoir asil kız ve unutma, bundan daha iyi bir alışveriş olamazdı hayatım.
Yuhu!
<laughs>
Oo! Şimdi görsünler işte. Gelmiş geçmiş en iyi dansçı olacağım. Güçlü.
Ha? Oa, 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 o.
Güçlü, artık dansa hazırım.
Üzgünüm Şirine, prova bitti.
Provadan bana ne? Beni izle hadi.
Oo, tanrım.
Tanrım, bir yıldız doğdu.
Evet tanrım Şirine, eminim bunun için çok çalışma yaptın.
Çalışmak mı? Hayır. Bu sadece bir hmm, yetenek işi. Dum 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 dum. <laughs> Ah, akılları başlarından gitti. Bu şovun yıldızı ben olacağım.
Ay, iyi günler asil kız.
Ayaklarım bana öyle söylüyor.
Borcunu ödemenin vakti geldi artık.
Aa, tabii ne istersin peki benden?
Güzel. Bak şimdi elini istiyorum, tamam mı?
Elimi mi?
Evet, karım olarak.
Karın mı? Ama ben, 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 ben
Söz verdin. Anlaşma anlaşmadır hayatım.
şey, kabul etmiyorum. Beni zorlayamazsın.
Hey?
Aa, aa, çok korkunç bir şey yaptım. Şimdi başım çok büyük bir dertte.
Nasıl bir dert bu Şirine?
Ben sandığınız gibi mükemmel bir şirin dansçı değilim. Hepsi bu sihirli pabuçların eseriydi. Ve şimdi de o bana evlenelim diyor. Biliyor musunuz? Wow, wow, wow.
Aa, merak etme Şirine. Kaptırma seni ellere.
Şirine, nikaha geç kalıyoruz tatlım. Gel bakalım.
Hiçbir yere gitmiyor kulaksız.
He, evet, başının derde girmesini istemiyorsan sen de git.
Aa, hiç sorun olmayacak, merak etme, hiç sorun yok, tamam mı?
İmdat! Bu pabuçlar. Ay şey, ben onları durduramıyorum. Durduramıyorum.
Gel bakalım benim güzel gelinim. <laughs>
Bırak beni. İmdat!
Şirine!
Geri dön Şirin hırsızı!
Neredesin Şirine?
Neredesin?
Gidip Şirin Baba'ya haber verelim. Şirin Baba!
Yarın doğum günüm. Şirinler adını bile anmadılar. Aslında beni pek önemsemiyorlar galiba.
Şirin Baba!
Şirin Baba! Şirin Baba! Şirin Baba!
Şirin Baba!
Şirin babalarını unutmayacaklarını biliyordum da.
Neredesin? Hey, Şirin Baba, Şirin Baba!
Şirin Baba!
Babacığım, baba neredesin?
Baba.
Nereye saklandın Şirin Baba?
Baba,
Buradayım,
Baba!
Şirin Baba çok acele Ya Şirin Baba dediğimi duymadın mı?
Buradayım işte.
Harekete geçmedi.
Şirine kaçırıldı.
Ne?
Bir şeytan kaçırdı.
Onu yakalamaya çalıştık ama bizden daha hızlıydı.
Öyleyse biz de onu bulana kadar yollara düşeriz.
Den nefret ederim.
İşte orada. Şeytanın kalesi. İşte Şirine.
Ama yanında bir refakatçi var bunun.
Sessiz olun. Yoksa asla amacımıza ulaşamayız hadi.
Aa!
Ee, sanırım başka bir yol denememiz gerekecek.
Şirin Baba, ben bir yol buldum.
Keşke, keşke prova yapsaydım. Herhalde bundan daha kötü olmazdı. Aa, Şirinleri bir daha hiç göremeyeceğim. Ha?
Daha çok çalışsaydım daha çok ustalaşırdım bu işte.
Ah, Güçlü yaptın.
Ay. Hay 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 hay.
Asılı Şirinler.
Tapınak gibi gelin odası yapmışım anacığım, değil mi?
<laughs>
Ha, bu da ne? Bir avuç parti bozucu yaratık mı görüyorum karşımda?
Bırakın ha, bir tane kafa atacağım şuna, bırakın.
Şirine'yi derhal serbest bırakmanı emrediyorum.
Bana iyi bir neden göster bakayım.
Çünkü biz onu çok seviyoruz. Sen sevmiyorsun.
Aa, bu doğru, çok doğru. Tamam. Kalbimin sesini dinleyip size Şirine'yi kurtarma şansı tanıyacağım tabii. Şimdi o korkunç mağaraya gideceksiniz ve bana oradan üç tane önemli şey getireceksiniz. Bunları benden de istemişlerdi. Dev Akbaba'nın bir tüyünü ve Volkan'ın ateşini istiyorum. <laughs> Ve ünlü mavi elması tabii ki.
Ay ay aman tanrım. Ay.
Dostlarım size yolu gösterecektir. Yarın gün doğarken buraya gelin. Yoksa Şirine karım olur. Bay bay. <laughs> Gel bakalım benim küçük mavi gelinim ve bunu oturup kutlayalım. Sonra birlikte dua edelim de Şirinler o mağaradan asla sağ çıkamasınlar. <laughs>
İşte böyle. Bunlar ben bir baktım mı kaçarlar ama ben korkmam ha, şimdi vururum. O? Ay.
Ay, şimdi neden ona korkunç mağara dediklerini anladım.
Yarın sabaha kadar süre tanıdığına göre üç gruba ayrılalım. Güçlü, sen grubunla dev akbabanın tüyünün peşine düş.
Peki Şirin Baba.
Usta, sen ve grubunsa volkanın ateşinden almaya çalışın.
Pe- pe- peki Şirin Baba.
Heh, üçünüz de benimle gelin. Biz de mavi elması arayacağız.
Peki Şirin Baba.
Tamam Şirin Baba.
Şirin Baba'ya en kolay işi bize verdiği için teşekkür borçluyuz. Dev Akbaba'dan tüy koparmak çok basit bir iş olmalı, öyle değil mi çocuklar? <laughs> Aa, aynı ses.
O canavardan asla tüy alamayacağız.
Merak etme dur. Benim bir planım var. Yuvasında bir sürü akbaba barınıyor olmalı. Biz de oraya tırmanırız, tüyü alırız.
Hey, hey, bu düşündüğümden daha kolay olacak. <laughs>
Şirin Baba'nın dediği gibi dikkatli olursanız korkacak bir şey yoktur.
Orada binlerce tüy var ama hepsi de sahipli. Hey, imdat! İmdat! Beni bırak! Bırak beni! Aa, kaldır, tut beni, tut, yakala, yakala!
Sakar!
Hayır! İmdat!
Neredeyse vardık ve hiçbir sorun çıkmadı.
Öyle mi? Oo, sen onu bir de benim aynama sor bakalım.
Evet, içimden bir ses başımızın büyük bir dertli olduğunu söylüyor.
Obur Şirin, bence sen çok karamsar davranıyorsun.
Ay, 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 çok...
Ee, Obur?
İmdat! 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 Aa, aa.
Evet Şirinler, şu mavi elmas işte bu mağaradadır.
Çok sessiz. Evet, bence o mağaradan korkmaya hiç gerek yok ki.
E işte beni de bu korkutuyor.
Korkudan nefret ederim.
Somurtkan dur!
Ha?
Şu andan itibaren lider benim.
İmdat! Biri yardım etsin!
Sakar, senin gibi bir şirine hiç rastlanmamıştır. İtin hadi itin, hop! Sakar şimdi bu kütüğe yapış.
E, e, kütüğe yapıştım ama nasıl durduracağım?
Sen orasını merak etme. Ben yeterince meraklıyım zaten.
Aa!
Asılın, herkes asılsın hadi.
Ay, sonunda başardık.
Ve bu ateşi oraya zamanında ulaştırırsak Şirine'nin eğlenmesi gerekmeyecek. Pekala, yavaşça. Hadi indirin. Hadi biraz daha. Tamam oldu. Çabuk şirinleyin, çabuk şirinleyin.
Oh, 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 oh. Bu, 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 burası gerçekten çok çok çok, çok soğuk.
Eve gitmek istiyorum.
Beklemelisin bak.
Aa, mavi elmas. Onu bulduk.
Aa, bulduk.
Onu bulduk, onu bulduk, onu bulduk, onu bulduk, onu bulduk, onu bulduk. Aa, aman tanrım.
Aa, imdat. Aa, Şirin Baba, imdat!
Ay, ay,
ay, ay.
Merak etme. Tamam kardeşim, kurtaracağız seni.
Evet, asılın güçlü, güçlü, çabuk, çabuk çekin beni, kurtarın. Tamam, peki kuş, sen kazandın. İşte sana küçük bir armağan. <laughs>
İşte tüyünü de aldık. Tüyünü de aldık.
Bence buradan hemen şirinlesek bu çok şirince bir şirinlik olur.
Evet, volkan patlamak üzere.
Ha, onu çekelim hadi. O, o.
Çabuk, çabuk.
Ah, hadi çabuk olun.
Hadi çabuk olun.
Çabuk.
Başının çaresine bak.
Dayan hayalci, yardım yola çıktı.
Buzdan her zaman nefret etmişimdir.
Somurtkanın bacağına yapış. Galiba volkan harekete geçti. Kaçın şirinler, kaçın. O korkunç mağaraya geri dönün.
Sonunda tüyü aldık.
Biz de Alevi.
Ee, peki ama Mavi Elmas nerede o zaman?
E peki Şirin Baba?
Bilmiyoruz.
Ve çok merak ediyoruz.
Ah, merak etmekten de nefret ederim. Ah. Ha?
Evet, daha ne bekliyorsunuz? Engel olmamız gereken bir düğün var.
Şirin Baba!
Şirin Baba.
Başarmış.
Gün doğdu ve şirinler hala ortalıkta yoklar. İmp ve eşini birleştirmenin vakti geldi artık. <laughs>
Durun! İşte bizden istediğin üç şey.
Aa, başardınız, inanılmaz, onu bana verin hemen, hadi çabuk olun.
Dur! Önce Şirine'yi serbest bırakmalısın.
Bana emir mi veriyorsun sen? Gargoles derhal düğün hediyemi hazırlayın ve krallığımı bu yaratıklardan arındırın.
Arkadaşlarımı rahat bırak.
Hey! Artık Şirin Günü dansını yapabilirsin Şirine.
Gelin şimdi onlara unutamayacakları bir ders verelim. Gözlerine filan vuralım, hadi gidelim.
Durdur onları.
Şirine, Şirine, ah ah ah, bu, bu papuçlar çok sıkışmış.
Ha, biliyorum ama lütfen çıkarmaya çalış Şirin Baba.
Aa, bu kadarı da çok fazla artık. Üç şeyi aldım tabii, Şirine'yi de.
Aa, İmdat! Şirin Baba, duramıyorum.
Ve çok yakında devin kayıp hazinesi de benim olacak Şirine. <laughs>
Şirine, Şirinem. Ne yapacağız?
Ha, bir çare arıyorum Sakar. Aa, işte burada. Sihirli dans papuçları. İmp bir şeytan, Şirine bir melek. Sihirli papuçlar lütfen ortaya çıksınlar.
Oh, bu da ne? Biri büyümü bozdu. Olamaz.
Şimdi de kendi adıma Şirin Ramar Framazam.
Ay, ay, ay dur, dur. Beni bu pabuçtan kurtarın lütfen. İm, imdat, dur, dur, im, imdat.
Bırakın beni.
Harika. Evet, biz de doğum günün için böyle bir şey planlıyorduk Şirin Baba. Gösterinin zevkini çıkar.
Ah, şunu çok iyi anladım. Başarılı olabilmek için çok çok çalışmak gerekiyor.
Evet, çok haklısın Şirine. Her zaman ne derim, Şirinlerle uğraşanın başı belada demektir.
Durun, bırakın beni, bırakın. Ah. Durun. Ay.